Evet arkadaşlar, merhabalar. Size bugün Isparta'dan sesleniyoruz. Yaklaşık 3 ay önce Mikdat abiyle tanıştık. Kendisi MS rahatsızlığıyla alakalı ürünleri bir kullanmak istemişti. Ürünlerden önce çok pasif bir hayatı vardı kendisinin. Evden çıkamıyordu. Baş dönmesi rahatsızlığını çokça yaşıyordu. Denge problemi vardı, ayağa kalkamıyordu. Yaklaşık 3 aylık ürün kullanım sonucunda bugün Isparta'daki kahvaltı organizasyonumuza motosikletine binerek geldi. Şimdi ürünlerden önceki hayatından ve ürünlerden sonraki hayatından biraz da kendisinin bahsetmesini istiyoruz. Mikdat abi, sendeyiz.
Evet, üründen önceki zamanımda ayakta dengede duramıyordum. Ürünü aldım, enerjisini fark etmeye başladım yani yalan değil. Yani sonuçta ben bir MS hastasıyım. Hani bu ürün bana fayda etmese ben niye başkasına fayda etti diye yalan söyleyeyim ki?
Aynen.
Yani ama ben bunu kullanacağım, devam edeceğim. 3 aydır da devam ediyorum. Yani bana fayda etmeyen şeyi başkasına bir şey anlatamam yani sonuçta.
Ama 3 aylık sonuç olarak bayağı ilerleme var.
Yani gerçeği konuşurum. Yani ben motorumla çıktım, atladım, geldim sağ olsunlar.
Buraya motorunla geldin.
Evet, aynen.
Ha, süper abi, harikasın.
Yani motora atladım geldim.
Hareket kabiliyetin oldukça artmış o zaman.
Evet.
Evet, aktifleşmem daha çok olmaya başladı.
Peki hangi ürünleri kullandın abi? Nasıl kullandın?
İşte Painless Night kullandım.
Hangi ürünleri aldı? Başka?
Ondan sonra B12 vitamini olan onu kullandım. Bunu özellikle evet Painless'te bunda evet
B12, Painless, Dekamin.
B12'deki sonucundan bahsediyor.
B12 var. Evet, bunu normalde öğlene kadar uyuyordum ben. Bunu kullandıkça sabahları erken kalkmaya başladım.
Düzenli uykuya geçtin yani.
Evet, aynen değişiklik oldu yani, yalan değil.
Çok müthiş.
Şimdi Omega da kullanmaya başladı.
Şimdi Painless, B12 ve Dekamin vardı.
Evet, Omega da başladım.
Buna bir de omega ekliyoruz. Doğru mu Emre Bey?
Evet, doğru. Evet, doğru.
Tamam. Süpersiniz. Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar MS'de aldığımız sonuç.
Teşekkür ederiz.
Herkese sevgiler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.